Evet adaş, şu an Viyana'dayız ve Viyana'nın o güzel bir yerindeyiz. Ne, nereydi burası?
Stephansdom Kilisesi burası. Dom.
Stephen Doğum Kilisesi ve ilgimizi çeken bir heykel var. Adaşım buraya getirdi. Evet.
Bu ikinci, ikinci Viyana kuşatmasının tefsirlerinden bir tanesi bu.
Anlat adaş.
Bak bu yerdeki bir Tatar Türk'ü, çengel bıyıklı, işte saçını yukarıdan bağlamış bir e, Türk askerini temsil ediyor.
Evet, yakınlaştı. Aha. Evet.
Yukarıda işte bir papaz elinde bir gamalı haçlı bayrağı onun böğrüne sokmuş. E, altına almış. Orada bu tefsir edilen şey. Yalnız şu sağda solda iki tane bayrak görüyorsun. Onda da, da hilal var bak. Dikkat ettin mi?
Evet gördüm. Evet gördüm.
İki tane. O da o Türklerin e, bayrağı. Bunun tefsiri işte biz e, bu ikinci Viyana kuşatmasındaki mağlubiyeti, onların da galibiyetini temsil eden bir e, şey. Grafik.
Evet, sembol yani.
Sembol, evet.
Yani e, anladığım kadarıyla bu bizi burada Osmanlıları
Anladın değil mi? Şey, şey çözdün değil mi şeyi?
Adaş, anladığım kadarıyla bu bizi Osmanlılara kötülüyor yani, değil mi?
Ya kötü dediği bir şey yok sonuçta, adamların
Yani galibiyetten
Adamların he.
tarihinde var olan bir şey bu, bunu senin kötü bir şey.
Yenilmişiz yani. Saklayacak bir şey yok.
Bu yorumlamaya gerek yok.
anladım.
Böyle bir şeyin burada olması kimine göre sakıncalıdır, kimine göre değildir. Sanat mıdır değil midir o da tartışılır. Bakış açına bağlı bu. Ama beni rencide ediyor. Seni etmeyebilir.
Burada Hilalle Haç'ın savaşıdır bu.
Aynı.
Şimdi e, şöyle bir olay var.
Anladın mı? Bu yüzyıllardır böyledir ve anlamayan insanlar var bunu, anlatamaz.
Benim şimdi sevgili dostlar, arkadaşın anlattığından benim aklıma şöyle bir olay geldi. Ee, Karadeniz efsanelerinden Giresunlu Topal Osman vardır meşhur. Topal Osman anıt mezarına, anıt mezarına gittiğinizde Giresun'da kaleye, eskiden orada diyordu ki Topal Osman düş, e, gavuru denize döktü yazıyordu.
Atatürk'ün, evet.
Ben son senelerde gittiğimde düşmanı denize döktü diye e, ibareyi değiştirmişler. Şimdi aklıma geldi. Biz de değiştirmeyelim, gavuru yazdıksa kalsın, gavuru döktük denize.
Yani tam tersini söyleyelim.
Çünkü onlar onlar da değiştirmediler. Bakınız gördüğünüz gibi hilal orada.
Ayasofya'da aynısının tam tersini düşün şimdi.
Heh.
Evet.
Yani biz bunlara
Yerde bir Haçlılı asker yatıyor. Üzerinde birisi hilal hilal gelmiş mızrağı bunun böğrüne soktuğunu düşün şimdi. Bunun aynısını senin İstanbul'un başına e, indirirler.
yani
Evet, ka- katılıyorum.
Bunu, bunu söyle.
bence biraz daha e, biraz daha şey olma, toleranslı davranmamız lazım.
Bu burası ki
Bence normal, çok da bir şey değil. Biz buraya kadar geldik ama onlar Ankara'ya kadar gelemedi. Öyle gurur duyalım bari, ne yapalım?
bu sonuçta bir sanat. Burası e, bir Mimar Sinan eşdeğerinde bu adamın Milano'da, Köln'de aynı bu değerde
Kilise.
Evet.
büyüklükte yaptığı kiliseler.
Kiliseler var, doğru.
Hepsine gittim yani.
Bu adamın şimdi yaptığı da zannetmiyorum ki bu şeyi o yapsın. Çünkü daha sonra ekleniyor.
Onlar değil, bu sonra eklenmiş zaten belli.
Bir sürü şey her köşesinde başka şeyler ekleniyor.
Evet.
Ama biraz daha sana bir şey göstereceğim. Bak Bizans'taki on iki imam var ya misal.
Evet.
Bu rivayetler mesela mezhepler dörttür, e, büyük halifeler dörttür, dörtler, yediler, kırklar hep böyle numaralar vardır.
Evet.
on iki. Şimdi size bir şey götüreceğim birazdan. Şurada bir meyhane var.
Aha.
E, on iki e, rahip e, meyhanesi.
Ha adı.
Avusturya'nın en eski meyhanesi, derinliği üç yüz altmış metre.
Aha.
Tarihi bir şeydir. İsmi de odur yani, on iki rahip Apostopolos e, kelası.
He, o üç yüzden aşağı iniyorsun yani.
Tabii iki üç yüz metre aşağı inilir, yerin aşağısına ineceğiz birazdan.
Aha.
Oradası aynı o, o zamanki e, şey neyse, otantik yapı bozulmadan aynı şekilde e, bir şaraphane duruyor.
Aha.
Ama ilginç olan şu yani, nasıl ki bizde on iki imam işte Şii kanadımızda böyle bir inanış vardır. Ben do- doğrudur yanlıştır demiyorum.
Evet.
Hani böyle bir inanış vardır.
Vardır.
Bunlarda da on iki e, havari vardır.
Aynen doğru.
İsa'nın on iki havarisi vardır.
Evet.
Ne kadar birbirine benzediğini e, sana aslında söylemeye çalışıyorum. Dinlerin.
Evet, sen bir şey ifade etmek istedin, evet.
Biz onlar onlar misal e, Mesih bekler, sen Mehdi beklersin gibi.
Evet.
E, onun da işte o on iki
Bu şeylerle ilgili ol- olmasın. Eskiden Osmanlı burayı kuşattığında şeyler de çok sıkıntı oldu. Bu em, lağımcılar. Lağımcı biliyorsun ne olduğunu.
yok yok ha, o da az ileride bir tane şey varmış.
Var mı onunla ilgili bir şey buralarda?
Var. Bu lav